Açılsa ne olacak? Kuş gitti.
Kuş gitti ben kamerayı açana kadar arkadaşlar. Belki döner ya. Niyeti vardı sanki. Şu duman yüzünden kaçtı.
Dumandan inmedi ki kuş.
Aha martıymış lan, kaçak zannettim.
Göremedi.
Şş. Oğlum zehirleneceksin, gel buraya gel.
Her dakika soba yakıyor.
Eyvah biz duramayacağız şimdi burada.
Aha böyle işte dostlar, her gün halim böyledir. Sazım dertli dertli beni söyletir.
Şu yanık sesinde bir türkü patlat da dinleyek.
Murat şu yavruları kümese soktuk mu sen?
Ah aman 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 dağlar duman aman aman.
Vallahi yavrular bir Arguvan havası söyle hadi, kanında arguvanlık var senin.
Hayır, sesimiz yok ki, ne sesimiz? Konuşmayı bilmiyoruz, şarkıyı nasıl söylüyor amcaoğlu?
Olsun. Sen konuşma bilmiyorsan tamam.
Evet, sıcak sadece oturduğumuz yerde sıcak çay içiyoruz.
Evet bugün bugün semaveri yakmamışlar.
Sesim o yüzden biraz sıcak geldi sana.
Ali dedi çaylar benden aşağıdan yapmış getirmiş sağ olsun.
Ali Mühtaç, ben sevmiyorum lan diyor. Ben sevmem ben.
Semaver çayını mı sevmiyormuş?
Ha.
Ya Ali'nin arkasından konuşmak gibi olmasın ama çok böyle zink bir şey ya.
Zınt hemen çevir yüzüne karşı konu.
Aa buradaymış Ali. <laughs> Ali'yi seviyorlar ya. Ben laf geçiriyorum ya. Bakıyorum yorumlara, Ali'yi savunuyor arkadaşlar.
Çok mülayimdi, çok efendi.
Ali çok çok efendi, duruşundan belli diyorlar.
Şu duruşa bak.
Çok akıllı, çok efendi biri diyor. Diyorum ki ben bize sorun onu, bize bize. Biz yaşıyoruz onunla.
Bu, bu, bunu kim diyor abi?
Abonelerimiz.
Abonelerden biri. Bir şey değil.
Valla diyorlar ki adamın diyorlar duruşundan belli, çok efendi.
No.
Konuşmasından belli diyorlar. Çok mülayim biri.
Fikret de ona yorum yapıyor. Ali'yi kısırmayın.
He, Fikret seni bir savunuyor, bir savunuyor. Ama aa bak bir daha dedi ki çay olursa bir dahakine geleyim falan ama Fikret sen yoksun, senin e, şuben var.
<laughs> Yakçı ben var.
<laughs> Yan şuben burada.
Yan sanayi.
<laughs> Ne yazmış biliyor musun Serhat?
Spotu.
Biz hani dedim ya bir arkadaşımız yazmıştı o yan inşaat yıkılmadan tuğla alın falan. Diyor her şey bitmiş değil. Oraya diyor yeni tuğlalar gelecek diyor.
Sen.
Çekin çekin alın diyor, biriktirin diyor. Beton atılacağı zaman da rica edin diyor. Şuradan iki kürek beton alalım diyor.
Biz de evet ha.
Oradan diyor alırsınız kümesi yaparsınız diyor. Nasıl olsa tavan için pirket gelecek, bilmem ne gelecek. Adam baktım tam senaryoyu kurmuş yani. Bu Allah dedim sen, dedim ki sen Allah'tan siyasetçi olmamışsın var ya, ülkeyi mahveder bu.
Fikret yapar yani.
Böyle bir <laughs>
Fikret yapar abi Fikret. Batak oynuyoruz. Batıyor. Bir kağıtla battı.
adamın abisinin hakkında nasıl konuşuyorsunuz lan siz?
<laughs> Batak oynuyorduk biz onu. Şöyle böyle. Böyle kağıdı tutuyordu, böyle tutuyor. Fikret ihaleye giriyor. Ne oldu Fikret? Şimdi bakıyor. Bir kağıtla battı. <laughs> Bir kağıt.
Murat.
Abi.
Kaçak.
Var da geri git.
Murat'ın bakışlarından anladım kaçak olduğunu.
Fikret'le iyi batak oynuyorduk yani.
Bu Tuncay da beni bugün amma aradı arkadaş ya. Oğlum açıyorum, interneti çekmiyor. Şey yok ya, internet yok evde. Bir de o zayıf kullandığımız şey.
Okeyimiz de var evde. Niye okey oynamıyoruz ya?
Alo.
Burada mı okey oynayak bu havada?
Evde oynarız, ne var ya?
Hı.
Evet, kaçak için videoyu açtık ama
Fikret gelsin.
Alo.
maalesef kaçak gitti. Güzel bir Arap vardı. Belki gelir.
Alo.
Le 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 le.
Bugün Serhat'ın şarkı söyleyesi var, türkü
Alo.
Le le.
söyleyesi. Ork var, ork getireyim buraya.
Alo.
Olmaz mı?
Alo.
Ali Can da sazı getirir.
He, Alican'a söyletelim harbiden ya.
Tuncay.
Alican hiç aklımıza gelmiyor. Evde mi Alican?
Alo.
Evdedir.
He.
Çağıralım mı bize iki türkü söylesin?
Şurada kuşlara çoban misali.
Tuncay.
He.
Koyunumuz yok da kuşlarımız var.
Alo.
Kavalı da var. Kavalını alsın.
Kavalı da mı alsın?
Tuncay.
Arayıp söyleyek mi?
Ali Can'da her şey var anasını satayım. Şey de var.
Adam şeyde okuyor.
Orku.
Konservatuvarda okuyor. Normaldir yani.
Konuşmuyor.
Çekmiyordur ya. Alo.
Le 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 le
Ondan değil, interneti çekmiyor.
Doldurayım mı sana sana?
le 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 yok sağ ol. Çay yok zaten istesin de.
Çağıralım mı Alican konser versin bize?
Gelmez hiç Ali Can'ı boş işe yapma, arama bile. Ali Can kadar elli tane yalan söyler sana.
Adamın kanalını da tanıtalım ya.
Kim?
Adamın kanalı da var.
He ya, Ali Can'ın kanalı var
Çekmiyor
Türkü söylüyor.
ha.
ki hiç.
He?
Hiç çekmiyor.
Çekmiyor da var yani sonuçta.
elli tane yalan söyler.
Sana çekmiştir.
Kim ya?
Ali Can ya. Amca amcamın oğlu var ya.
Saz. Sazcı.
He, onu diyor.
Saz türkü söylüyor.
O çocuk yalan söylemez.
İşte onun marifeti de o.
Alican diyorum gel.
Yalan söylemez gibi görünüp yalan söylüyor.
Çağırıyorlar seni. Ya sen, evde oturuyor Serhat abi diyor. Ben okuldan çıktım daha yeni arabaya bineceğim diyor.
Ben de her aradığımda diyor ki abi diyor kurstayım diyor.
<laughs> Evde oturuyor. He, Alican diyorum dernekte işte abi.
Demek bana da yalan söylemiş.
<laughs> Bak bir dakika. Alican diyorum dernekten çağırıyorlar. Çağırıyorlar diyorum tamam. Biliyorum ha. Evde oturuyor aşağıda. Ayakkabıyı gördüm zaten. Murat beyaz kelebek geliyor lan.
Kaçak mı var? Aha kaçak geliyor. Beyaz kelebek.
Ona bakıyorum zaten de.
Hadi çevir Murat, action olsun.
Hangi suçu?
Kuşları düşürme de. Yok lan o gitti ya.
Ağla geldi geldi.
Burada burada nereye bakıyorsun abi?
Hangisine bakayım?
Bak geldi.
Aa ben şu ilerideki beyaz var. Aa kaçak geliyor arkadaşlar.
Çöp cellap çöp.
Arkadaşlar kaçak geliyor. Arkadaşlar.
Bir bak Serhat dolapçı galiba.
Dolapçı mı? Evet, günün kaçağı arkadaşlar.
Tam ne olacak?
Ben kenar, kenara gideyim.
Murat git.
Aha kondu. Buraya kondu. Hadi Murat iş sende. Güzel bir şey. Ben şu şapkamı çıkarayım, göremiyorum.
Ulan Alican'ın adına bak. Aha dur. Tekrar uçtu geldi.
Murat, Murat kümeste mi?
Kümeste dur çıkma.
Murat kümesin üstünde kuş. Şöyle yakın çekeyim de kaçarsa en azından neye benziyorunu görür.
Tam küpmeye göre kuş Ömer abi.
He?
Tam bakıcılık.
Vallahi bakıcılık yaparmış bu kuş. Evet arkadaşlar. Başka bir kaçak için videoyu açmıştık. Bu geldi. Kısmet buymuş.
İyi işte. Küm Murat dur.
Tam.
Tam kafanın üstünde kuş dur.
Çıkma Alican.
Çıkma. Uçta geriye git biraz.
Şey Alican. Alican diyorduk ya, çıkma Alican.
Kuş ürktü.
Yem at yere. Ama Murat'ı görünce kaçacak.
Yok Murat.
Aha gitti.
Ali kepçeleseydik ya lan, niye kaldı?
Vallahi gelsin de kepçeleyin ya.
Dur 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 dur.
Nereye gitti?
Kaldır lan kuşları. Kuş burada. Aa bak.
Ha burada ben de evet arkadaşlar uçtu geri geldi. Hadi kon kepçeleyelim seni. Harbiden ha demin kepçe niye aklımıza gelmedi?
Ne bileyim kuşun öyle kalkıp gideceği aklımıza gelmedi ki.
Rahattı.
Gidiyor. Gidiyor ta aşağıda bak.
Hey.
Kuş göster gelir belki.
Le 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 le.
Ulan bu kuşu da aha dönüyor dönüyor Murat dönüyor. Döndü döndü o burayı gördü bir kere. Yem de var. Yem çalkala Serhat. Hadi gel gözüm.
Çalkalama.
Hadi gözüm gel. Hadi bir kaçağımız olsun.
Gel yemin iyisi burada gel.
Action lazım bize arkadaşlar.
Gel.
Like totemi yapıyoruz arkadaşlar.
Helal yem var gel.
Ya söylemeyeceğim şurada.
Helal yem var gel.
Murat bir kalmış kuşlar Murat.
Az az göster kuşu.
O şeyi götürdüm oraya. Nerede ya? Aha.
Geldi, geldi.
Kuşun kafasını
Yer mi arıyor? Ne yapıyor?
Ha ya.
O neydi?
Bursa gibi bir şey lan.
Başka bir kuş mu geldi yine?
Ya do dolapçı.
Filibe, filibe.
Filibeymiş. Aha geliyor. Alçaktan geliyor.
Orijinal filibeydi lan.
Geliyor, alçaktan geliyor.
Alçaktan geliyor gene de alçak gelmiyor.
Alçak. Ben şöyle şuradan çekeyim.
Alçaktan geliyor geri gidiyor.
Yukarıya bakmayı sola sola.
Ne oldu? Gitti mi lan?
Aşağıda.
Aşağıdan geliyordu.
Aa orada uçuyor.
Gelene bak, gelene bak.
Evet geliyor arkadaşlar. Sarı binanın üstünde şu an.
Kardeş gelene bak.
Yön değiştirdi.
Bak kuş görünce geri gelen insan.
O zaman gösterme.
Bir ellemeyin bir.
Oynat, oynat, oynat. Murat oynat.
Tamam daha elleme.
Şu an baya bir geldi. Benim beğenmedi.
Yeri beğendim.
Bizim kuş gibi uçuyor.
Dur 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 geldi geldi. Heh maşallah maşallah. Gel maşallah.
Şimdi böyle kaçarsa giderse yem var, yem var, su var, mısır, helal yem var, mısır var.
Helal yem helal yem helal yem gel. Gel bili bili bili.
Bizim kuşlar açık olsa inerdi ha.
Be. Neydi lan o?
Vallahi ya. Şş.
Feste bir ara biri vardı ya.
Çat, oraya inecek lan.
Neydi o? Cas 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 cas. Gel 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 gel.
Şu an uzaklaştı bayağı ama yine hala gelme ümidimiz var.
Orijinaldi ya. Orijinal filibeydi.
Orijinal. Filibe.
Ba- bayağı bir gitti.
Filibe ne demek filibe? Bir ara duydum sanki.
Öyle uzun gagalı.
Dokunulmamış kuş.
Düz uçan kuş.
Bayağı bir gitti ya.
Evet bayağı bir uzaklaştı arkadaşlar.
Le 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 le. Okulun orada uçuyor ta.
İnşallah gelir. Gö- gördü burayı ama arkadaşlar bayağı şu tarafta bir yerlerde.
Murat'tan ürktü ya. O tipi gören kuş durur mu?
Ya aman.
Çeksen amcaoğlu.
Kümesin keşke kep, kepçesini.
Kuş bunun tipinden kaçtı diye bir çeksene şu Murat'ı. İşte bu tipten korktu kuşlar, evet.
Yuvanın kümesin içinde olmasaydı Murat belki inerdi.
Ne alakası var? Beni görmüyor bile ya.
Suçlu sensin.
Sırf bunu demeyin diye zaten kümesin içine girdim ben.
Hadi gel. Hadi gel gözüm. Keşke kepçeleseydik ya. Hiç aklımıza da gelmedi ha.
Hadi bize gidelim ya. Kuş yönünde zaten dakika sürmedi kalktı, ne var?
Ama o sonuçta inmişti. Gelir belki.
Hadi bize gidelim ya.
Ben hala ümitliyim arkadaşlar.
Ben zaten onu izliyordum da.
İzliyordun ama yakalayamadın. Kuşlar da bayağı. Evet, İstanbul'da yağmurlu bir cumartesi gününden kaçak maceramız böylelikle dört mü olmuş?
Ve saat dört olmuş ha.
Oo, çoluk çocuk evde aç.
Vallahi dört.
Ben gideyim alışveriş yapayım.
Vallahi billahi şuraya bak ya.
Saat ne çabuk geçiyor ya.
Dördü beş geçiyor.
Evet, saati de öğrenmiş olduk bu arada.
Ve daha biz...
Saatlerinizi kurun. <laughs>
Aa bak o kuş daha aşağıda uçuyor amcaoğlu ha.
Gelebilir ha.
Ee, o okulun orada uçuyor. Dördü beş geçiyor ve biz hala bir tane kuş yakalayamadık.
Hala yakalayamadık. Bir tane bulduk ama. Gagası kırık.
Ve bu üçüncü haftamız evdeyiz ve kaçak yok ya.
Kaçak yok.
İşler kesat. Hadi çalışmıyoruz dedik, belki kaçak yakalarız.
Öyle oluyor ya.
Yani yömyeyi doğrulturuz diye ümit ediyorduk ama.
Cidden öyle oluyor ha. Fırsatın oluyor. Bu sefer kaçak gelmiyor.
Ge- geliyor herhalde ya.
Orada uçuyor okulun tepesinde.
Aa geliyor bak öbür tarafta solda.
Oradaki başka kuş mu?
Yok aynı. Aşağıda ya.
Ben göremedim ki.
Aha şeyden geliyor. Bak Harput'un orada.
Ha gördüm. Evet arkadaşlar, kuşumuz yaklaştı. Hadi bakalım. Totem yapıyoruz arkadaşlar. Like totemi yapıyoruz. Baya yaklaştı. Hadi gözüm, hadi gel.
Hadi gel bize gidelim ya.
Aç, aç değil herhalde ya. Biz de dalga geçip geçip gidecek.
Yok o yoruldu. İnecek artık. O kadar yol gitti ya hayvan. Elbet bir yerde duracak bu da. Vay senin cinsi cibiliyeti tebinden.
Evet, yine aynı şekilde dolanıyor burada.
Geliyor geliyor.
Birinin kuşu olmasın.
Gelmiyor gelmiyor. O yerini arıyor.
Yani zaten mutlaka birinin kuşudur da buradakilerin birinin kuşu olmasın.
Ömer'in kuşağı kesin. Bakıcıları değil mi onun?
Ömer nereden kaçıracak ki?
Kaçırmış oradan işte. Orayı arıyor hayvan.
Ömer'in gargarası.
Fil, orijinal filibes.
Ya yuvayı arıyor.
Gene gitti aşağıya.
Evet, bu arada Filibe hakkında bilgisi olanları yorum alalım arkadaşlar. Benim gibi cahil birine e,
Öğret.
Anlatın.
anlatır. Beni bana anlatır gibi anlatın arkadaşlar.
Evet, az daha duracağım arkadaşlar. Bakalım belki gelir kısmet. Şimdi ben ineceğim aşağı, bir de yakalarlarsa bak o kötü.
Her zaman öyle oluyor zaten. Gene geliyor.
Öyle oluyor değil mi? Geliyor mu yine? Hadi Murat.
Gene gözüküyor.
Evet gözüktü. Yine bu tarafa doğru dönüyordu ki son anda döndü. Yine çenem düştü arkadaşlar. Şu çenemi bir bulayım nereye düştü. Çok da iğrenç bir espri yaparız.
Nerede?
Vallahi en son
Ha orada.
uzaklarda
Arama.
keşken benim olsa.
Yükselmiş bu sefer.
Keşken benim olsa. Serhat sen söyle ya, seninki tutuyor.
Orada da kuş gösteremem ya.
Alo.
Oo.
Şimdi aha oraya iniyor.
Hemen.
Aha indi.
Fena sıktı.
Değil mi?
Mardin uçuruyorlar, oraya gitti.
Oraya indi arkadaşlar. Şu arada bir yerde kuş gösterdiler. Şu arada, şu hemen hemen şu arada bir yere daldı.
Murat şu karabaşı indir aşağı.
Ya.
Bu neyi biliyor musun? Mezattan aldınız.
Geri aldırdık mı?
He bu o
He, nasıl dönüyor bu?
Oo.
maşallah arkadaşlar, bunu kaçırmıştık. Yakalayan arkadaşımız mezatta satıyordu.
Bak bak.
Bize de tesadüfen gördük, aldık. Güzel kuş çıkmış. Ali diyor çok güzel dönüyor ama biz tabii çekmek nasip olmadı daha bize.
Daha tam tüyünü çıksın uçuracağım.
Şu şey olsun, e, yağmur biraz bitsin bir uçum yaparız.
Tüyünü düzgün.
Kurusun kuşlar. Bahsettiğim kuş şu ortadaki arkadaşlar, şu.
Ku- kuş konmamış.
Kalktı mı?
Kalkmış. Ayrıldı oradan.
Aha. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir kuşu indiremedim Murat ya.
İndirdim. Sonra ben saklandım.
İndirdin sen, sen yok indiremedin ki, sen yoktun, kuş indi. Tesadüfen indi.
Ben indirdim onu.
Ya bırak. Kim indirdi arkadaşlar?
İndirdim sonra size bıraktım.
Allah aşkına doğruyu yazın ya. Çayımı bile yarım bıraktım lan.
Balkondaki kümes açık olsaydı.
Hmm.
Kesin gelir.
Şükrü yok mu?
Nerede şu?
İşte.
Çalışıyordur. Adam on beş gün yattı. Geçen diyor ki bana izin yok. Ulan daha ne olsun?
Şimdi Fiko'ya da yok.
Fiko'ya da mı yok?
Fiko da çalışıyor. Cumartesi pazar çalışacakmış.
Oh. O kuş orada. O, ama bak yine orada alçaldı.
Oradan ayrıldı ya. Şimdi boş boş geziyor.
Yo şimdi işte. Aha geliyor. Kuş çıkar. Dönüp gelecek şimdi bak.
Gelsin abi, daha gidiyor.
Uzaklaştı. Şu saksağını yakalayalım.
Gel gel gel.
Kah kah kah.
Kalk kalk kalk.
Şimdi Karabayır'a doğru gidiyor arkadaşlar. Karabayır'dan bu tarafa gelecek. İnşallah. Maşallah. Subhanallah. Şurada bir yerde arkadaşlar uçup duruyor. Şu an ekranda ne kadar görünür bilmiyorum. Bir alçalıyor, bir yükseliyor. Muhtemelen yerini arıyor. Ama işte o yer burası.
Manyak. Hala neyin kafasını yaşıyor bilmiyorum.
Evet, şu an yüksek binaların oraya gidiyor. Çekebiliyorum sanırım ama bayağı uzaklaştı. Bakalım Murat kuşu döndürebilecek mi?
Gel gel.
Çok duyar seni orada.
Gel lan buraya.
Harbiden o yerini arıyor ya. Bak alçalıp duruyor çünkü bazı çatılarda. Bakıyor orası değil. Geri kalkıyor.
Manyak ya. Bu havada dışarıda geziyor ya.
Hiç ya.
Hayır bu kuşlara da yasak gelmesi lazım.
Değil mi? Aa, orada çatıya indi.
Hayır.
İnmedi. Sıyırdı. Teğet geçti.
Ne göremiyorum ki.
Ben şu an takip bak. Mavi okulun orada.
Ha ha gördüm şimdi. Ge, ge, gene o Mardincinin oraya gitti.
De Demin de iner gibi olduydu. Ee, tekrar kalktı oradan. Yine aynen oraya yine tekrar alçaldı. Zannedersem orada kuş gösteriyorlar.
Hop.
Tekrar kalktı. Şu an alçaktan gidiyor.
Sıktı gene ama.
Yok, kalktı. Diğer okulun o tarafa gitti alçaktan. Şimdi bir yerden çıkar o.
Kalp gözünle mi görüyorsun abi? Ne yapıyorsun?
Yok, gördüm çünkü alçaldı kalktı tekrar. Ama şu an ortalıkta yok. Neyse. Arkadaşlar ne diyelim? Burada telefon, telefonunuz var mı? Ben aşağı ineceğim.
Ben de gideceğim abi.
Ee, işimiz Ali'ye kaldıysa vay halimize. Aa, Ali de gidiyor. Belki kendiliğinden gelir girer.
Biz, biz, biz gidebiliriz dedik, o gidiyor.
Şş.
<laughs> Sırf iş ona kalmasın diye.
Biz e, kuşlar açık kalsın. Kalmasın mı? Kalsın ya, o kuş gelir. Dışarı bir iki tane sağlam kuşunu bırak Ali.
Gelse ne olur o.
Ya maksat action olsun.
Zaten Şükrü'ye verecektim. Gerek yok. Er...
Olsun, olsun ya.
Şükrü'ye de dişi.
O zaman ben beklerim, o zaman ben beklerim.
Ya Murat bekliyorum.
Dişi lazımdı. O da erkekti herhalde.
Şükrü'yü dişiye doyuramadık zaten.
Anlamadım ki nerede, ne yapıyor bu dişileri, iple kaçırıyor mu, ne yapıyor anlamadım. Ne yapıyor lan bu dişileri?
Ben de bilmiyorum ki abi. Hep di dişi eksik. Fenerbahçe kadrosu gibi bu. Hep birileri
Vallahi hep dişi, hep dişi.
Galiba bu kuşları takımlıyor.
eksik.
Gidiyor mezattan erkekleri topluyor hala ondan sonra.
Tekrar alıyor, bir daha dişi lazım.
E onlar öyle yapmıyor bence. Mezattan erkekleri alıyor.
Ya e en son bangolar vardı işte.
Şükrü, Şükrü.
Dedi ki üç tane dişi lazım dedi.
Ya arkadaşlar da Murat öğrenmiş ya, dişi kuş oldu mu diyorlar ki Şükrü'ye verirsiniz.
Tamam dişi diye alıyor. Ama Şükrü dişi diye alıyor, erkek çıkıyor mezattan aldığı kuş.
Valla o da onun şeyi, bilgisizliği mi diyeyim, basireti mi, şansı mı?
Üç tane dedi dişi lazım dedi. Bir tanesini ben aldım. Bir havadan geldi.
Bu arada o beyaz beyaz çıkmadı, kondu sanırım orada bir yere.
Veya biz gözden kaçırdık. Aa orada uç... Yok değilmiş o.
Değil abi.
Bizim dişi diye verdiklerimiz de erkek çıkıyor.
Adamı kandırıyorsunuz. Dişi diye erkek veriyorsunuz. Sonra konuşturuyorsunuz beni.
Kandırma vermişsiniz bence.
<laughs> Dişi diye verdim erkek çıkmış. Ne yapayım?
Ya bırak, onu bilerek verdin üçkağıtçı.
Kendisi alıyor.
Güllüyü demiyor mu?
He?
Güllüyü.
Güllü hangisi? Ya siyah beyaz yakalamıştık ya bir tane.
Güllü bango verdin ya. He o aynı ayrı.
O da erkek çıkmış.
Evet arkadaşlar ne diyelim?
Ondan sonra Şükrü durma dişi arası.
Kuş gelirse bir şekilde çekebilirsek yakalarız, çekeriz. Yakalayabilirsek tabii. Gelmezse de canınız sağ olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.